Gördüğünüz gibi E simgesi var ve glitch'imizi alıyoruz. Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite bölüm 3'ün 3. sezonunun glitch haritalarına bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar oyun modumuzu değiştiriyoruz. Ada koduna geliyoruz. Kodu yorumlarda bulabilirsiniz. Buradayken Enter'a basıyorsunuz. Oyna diyorsunuz. Gördüğünüz gibi özel mod ya da herkese açık mod var. Biz tabii ki de glitch alacağımız için özel modu seçiyoruz ve oyna diyoruz. Şimdi buradaki portaldan giriş yapacağımız yere gidiyoruz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın çünkü izleyip izleyip kanala abone olmuyorsunuz. Bu arada videoyu sonuna kadar izlerseniz ve bugün içinde 40 beğeni gelirse yeni bir video gelecektir. Şimdi kanala abone olan kardeşlerimiz ekrana çıkmıştır. Eğer siz de ekranda bulunmak istiyorsanız hemen kanala abone olun. Buradayken kendimize bir tane otomatik alıyoruz, bir tane de vantuz alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Sky bloklar yazıyor. Biz kırmızı bloğun olduğu yere gidiyoruz. Buraya geldiğimizde yapı kısmından 3 tane duvar atacağız. Duvarları attıktan sonra yapı kısmını açıyoruz. 5 tane merdiven atacağız şimdi. 5. merdiveni attıktan sonra arkadaşlar tam şurada bir el simgesinin çıkması gerekiyor gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar burada tanka biniyoruz. Ve önümüzdeki yapıları kırıyoruz. Buradayken tanktan iniyoruz. Ve karakterimizde gördüğünüz gibi E simgesi var ve glitch'imizi alıyoruz. Ama daha bitmedi. Şimdi arkadaşlar şuradaki duvarın olduğu yere gidiyoruz. Burada yapı kısmını açıyoruz. 3 tane zemin atıyoruz. Burada dönüyoruz. Ve blue bir efeğin gelmesi gerekiyor gördüğünüz gibi. Tekrardan göstereyim. Burada emote tuşuna basıyorsunuz. Ama daha bitmedi. Şimdi arkadaşlar karşımızdaki güçlendiricilerin olduğu yere gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar şu güçlendiriciyi görüyorsunuzdur, yeşil. Şöyle de göstereyim. Tam arkasına geçiyoruz ve 10 tane merdiven atmaya başlıyoruz. Buradayken 2 tane zemin atıyoruz. Ve gördüğünüz gibi blue bir efekt geldi. Tekrardan göstereyim. Emote tuşuna basıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Şöyle de göstereyim, bir seviye atladım. Sizde de bar donduysa ESC'ye basın. Çıkın, lobiye dönün ve kodu tekrar ve tekrar kullanın. Umarım video işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Esen kalın.